Almanya'dan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler bugün Almanya'nın en çok ziyaret edilen köylerinden biri olan ve bulunduğumuz konuma yaklaşık kırk dakika mesafede olan Rothenburg şehrine gidiyoruz. Gezmeyi planlıyoruz. Güzel bir gün geçirmeyi planlıyoruz. Yol hazırlıklarımıza başladık. Çok güzel bir gün olacak. Bu arada bugün e, Almanya'da çok güzel bir hava var. Görüyorsunuz arkada bembeyaz pişmaniye gibi bulutlar var. Ve hava sıcaklığı yirmi üç yirmi dört derece. Çok güzel esin-, esinti var. Güzel bir gün olur inşallah. Hadi şimdi hazırlıklara başlayalım. Yukarıdan Almanya'nın güneyine Bavyera bölgesine doğru yaklaşıyoruz. Burası Rothenburg ob der Tauber. Dar sokaklar, sık dokulu evler ve net bir şehir sınırı. Ekranın sağ tarafında Rothenburg'un en bilinen köşesi görünüyor. Şu sarı ev. İkiye ayrılan taş yol ve arkasındaki kule. Şehri internette arattığınızda karşınıza çıkan ilk görüntü çoğu zaman burası oluyor. Sosyal medyada Rothenburg'un simgesi haline gelmiş bir nokta. Harita şehir merkezinin modern kısmından ayrılıp tamamen surların içinde kalan eski şehre yaklaşıyor. Bugünkü yürüyüşümüz de tam olarak bu bölgede geçecek. Haritada üç boyutlu açıya geçtiğinizde üçgen çatılı evler daha net seçiliyor. Rothenburg'un o masal hissi veren mimarisi en iyi bu açıdan okunuyor. Birazdan yürüyeceğimiz ana cadde burada görünüyor. Kilisenin yanından çıkan bu hat gezimizin ana omurgası olacak. Bu caddeden de ara sokaklara ayrılacağız. Şehrin dış hatlarına bakıldığında Rothenburg'un tamamının surlarla çevrili olduğu net şekilde görülüyor. Birazdan bu surların hemen içinden şehre giriş yapacağız. Surların dışındaki yeşil alan aracımızı bıraktığımız otopark. Arabayı bu noktaya park ettik ve yürüyüşümüze de buradan başladık. Bu noktadan yürüyerek doğrudan kale kapısının içine giriyoruz. Rothenburg, Almanya'da Orta Çağ dokusunu en iyi koruyan şehirlerden biri.
Birazdan haritayı geride bırakıp gerçek sokaklara doğru giriyoruz. Bu şehir yüzyıllar boyunca neredeyse hiç bozulmadan bugüne ulaşmayı başarmış nadir yerlerden bir tanesi. Savaşlar, yangınlar, zamanın yıpratıcılığı hepsini geride bırakmış. Bugün burada gezerken aslında sadece bir şehirde değil, bir zamanın içinde yürüyoruz. Ve artık bu zamanı adım adım birlikte keşfetme vakti.
Herkesin arkasında bisiklet var ya. Çok özeniyorum şunlara hele.
Bir dahaki gelişimize gideceğiz.
Bunda yok. Bu kadar yol bisiklet taşınmaz ki.
Arabasına göre. Ekranda küçük gözüküyor da uzak gözüküyor. Normalde ne kadar yakın?
Evet.
Yol boyunca tamamen yeşil bir hattın içinde ilerliyoruz. Karşımızda rüzgar türbinleri var. Gökyüzü parçalı bulutlu. Trafikse yok denecek kadar az. Sürüşse oldukça rahat. Hep aynı yerlere geliyormuşuz gibi.
Evet. Şu tahtaları nasıl yapıyorlar ki?
Aynı yere. Ve özenmişler de yalnız. Baksana güzel. Yani kaç kişi yaşıyordu, kaç ay?
Bak dünkü ev işte böyle değildi. Komple kareli kareli değil. Çok değişik yapmışlar. Sitelerine giderken ya da ne bileyim böyle ara ara yerlerde köyler görüyoruz ya birkaç yer. Bunlar köy bunlar falan. Öyle sıkıcı ki. Ben direkt böyle hemen ortalıkta bir yer istemiyorum. Sen bana göl ya da deniz gören bir yer ol. Bitmiyor gidelim ya. Ya güneşten gözlerimiz kısmakta ama.
Rothenburg'a şimdi geldik. Ee, evden tam otuz beş dakika sürdü. Ee, yani Segnitz'ten burası tam otuz beş dakika sürdü. Çok güzel bir yer. Kale içi yeterli otoparkı var. Şuradan hemen Parkomat'tan e, otopark fişi aldık. E, gün boyu altı euro. Eğer ki bu fişi e, olası bir durumda gelen park personeli görmezse aracınıza ciddi ceza yazıyor. Özellikle Türkiye'den gelen kişiler için bilgisi olması dileğiyle. Şimdi bize iyi gezmeler.
Şu anda Almanya'nın en ünlü turistik rotalarından biri olan Romantische Straße üzerindeyiz. Bu yol Würzburg'dan başlayıp Füssen'e kadar uzanan yaklaşık dört yüz elli kilometrelik bir hat. Önceki videoda Würzburg'daydık. Bugün ise hattın en çok ziyaret edilen duraklarından birine, Rothenburg'a giriyoruz. Bu rota şatoları, surlarla çevrili kasabaları ve Orta Çağ'dan kalma şehir dokusunu birbirine bağlayan özel bir kültür hattı. Biz de şimdi bu yolun kalbine doğru ilerliyoruz. Bu evlerin çoğu yüzlerce yıldır ayakta. Renkleri yeni ama ruhları hala eski. Bir sokaktan diğerine sapıyoruz. Tam burası en güzel dediğimiz anda bir sonraki sokak daha da güzel çıkıyor karşımıza. İnsanın yön bulası değil, sadece kaybolası geliyor bu sokaklarda.
Karşıya mı?
Bir an için kendimizi Hansel ve Gretel masalının içine düşmüş gibi hissediyoruz. Ama buradaki evler şekerden değil. Masaldan çıktık ama burası gerçekten de kendi hikayesini anlatan bir yer. O yüzden bugün biraz susup sokakların ritmine kulak veriyoruz. Bu yürüyüşte de kelimeler yerine görüntülerin konuşmasını istiyoruz.
Hadi.
Bu sefer ağlayan bizimki değil.
Ay çok bebek.
Bizimkisi uslu burada.
Bebekten de küçük.
Hadi.
Yok, arabaya mı geç?
In der Erinnerung war das für mich.
I drink some, worth some.
Ve sosyal medyadaki o ünlü ev burası. Almanya'ya gelmişken buraya gelinir mi? Kesinlikle bence gelinir. Minimum üç saatinizi ayırmanız da bence yeterli.
Bence şunları. Gel küçük bebek gel. Biriniz bakıyor, biriniz bak.
Hmm. Videodaydım şu an.
Tamam tamam sen geç şuraya. Şuradan çek, ev çeksin. O kadar güzel sokaklar, o kadar güzel binalar var ki. Yani hangisini çekeceğime şaşırdım. Ya hepsini koysam video herhalde günlerce sığar. Olduğu kadarını ben de koymaya çalışayım. Böyle tadımlık. Almanya'da bir şey dikkatimi çekti. Mesela şöyle hiçbir binada Türkiye'deki gibi güvenlik kamerası yok. Yani bu suç olayı olmadığını da bir nevi gösteriyor. Diğer taraftan Almanya'dakiler biliyorsunuz bu gazlı su muhabbeti var. Biz normal hani pet şişe suları içiyoruz. Gaz maz yok bizimkilerde. Bunlar maden suyu gibi bir şey içiyorlar, bilginiz olsun. Yani su alırken şurada ona bir şeyler yazıyor. Öyle olmasına dikkat edin. Diğer türlü aldığınız su bizdeki maden suları gibi olacaktır. Ve muhtemelen de birçoğunuz içemeyecektir. Bilginiz olsun. En güzeli böyle yerlerde takıldığınız yeri her şeyi bilen ChatGPT'ye sorun. on numara beş yıldız bilgiler veriyor. Haberiniz olsun. Biz şimdi biraz yorulduk. Dinleneceğiz. Bizim bücür acıktı. Acıktın mı oğlum?
Şuraya çıkmayı planlıyoruz. Buradan ileri doğru çok güzel yürüyüş yeri var.
Ay herkes bir
En az üç saatinizi ayırın demiştim ama bayağı gezecek yer bulduk. Açıkçası buraya minimum e, yarım gününüzü ayırmanızı öneririm. Bir de güneşin olmadığı saatlerde gelmeniz güzel olur. Özellikle küçük çocuğunuz varsa. E, biz biraz yorulduk açıkçası. Eve dönme vakti. Bu videoyu da burada kapatalım. Bir sonrakinde görüşürüz. Rothenburg ob der Tauber'den hepinize selamlar, sevgiler, saygılar.